Böyle şey istiyor ya. Al bir kemik. Sen kemikleri seviyorsun. Biz varken yemiyorsun da. Al böyle ince etli vereyim. Bak. He. Al ince kemik. İlik çıktı. Bakalım. Poşetimizin altında başka ne var? Ha. Ay sen bunu seven lan. Bak bak. Al bu inceyi de vereyim. Bu ince kemikleri sen çatır çatır. Oo. Ayı al ayı. Bak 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 bak. Hayır. Şş. Ne yapıyorsun oğlum, toprağa düşürüyorsun? Bak bak. Yemiyorsun onu. Yeme. Bunu. Onu yiyorsun. Poşetin içinde. Tamam, yok hayır. Yersen al. Al. Bunları buraya atma. Al. Bunlar hep sana. Al. Al küçük. Eldivenimi alayım. Lady gel. Gel gel gel. Pişt. Al kızım. Al al. Gel. Bak daha bakıyor. Bunu at. Al bunu koy. Bunu koyayım.